Boğazhisar'da Geleceğin Mucitleri Keşfediliyor. Üstün Başarı Yolculuğu programı kapsamında Geleceğin Mucitleri Keşfediliyor yarışması başlıyor. Projeyle öğrencilerin merak etme, araştırma ve keşfetme duyguları desteklenerek yeteneklerinin ortaya çıkartılması ve 21. yüzyıl becerilerine sahip bireyler olarak yetiştirilmeleri hedeflenmektedir. Bu amaçla ortaokul öğrencileri robotik kodlama, finansal okuryazarlık, yapay zeka, dil edebiyat, değerler eğitimi, sürdürülebilir şehirler ve çevre alanlarında projeler hazırlayacaklardır. Sınıf elemelerini geçme başarısı gösteren projeler, Tübitak yarışmasına katılma hakkı kazanacaklardır. Final yarışmasında dereceye giren öğrenciler, proje patent tesciliyle de ödüllendirileceklerdir. Yetenekleri keşfedilen Boğazhisar öğrencileri, Üstün Başarı Yolculuğu programıyla üretici yetkinlikler kazanmaya devam ediyor.